İçişleri ve Çalışma Bakanlığı'na bağlı müfettişler 3 Mart Perşembe günü Girne bölgesinde iş sağlığı güvenliği ve kayıt dışı işçi denetimi yaptı. Çalışma Dairesi, İhtiyat Sandığı Dairesi ve Sosyal Sigortalar Dairesi müfettişlerinin katılımıyla Girne bölgesinde gerçekleşen denetimlerde 8 inşaat şantiyesi, bir restoran ve bir bilişim hizmetleri sunan iş yerinde iş sağlığı güvenliği ile kayıt işçi teftişi yapıldı. Yapılan denetimlerde iş yerlerinde çalışan 76 işçi tespit edilirken denetim yapılan 6 iş yerinde toplam 21 kişinin kayıt dışı çalıştırıldığı saptandı. Söz konusu iş yerlerinde Çalışma Dairesi tarafından toplam 181.650 Türk Lirası idari para cezası uygulandı. 6 inşaatın faaliyeti durduruldu. İş kazalarının en çok yaşandığı sektör olan inşaat sektöründe iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin alınması amacıyla yapılan inşaat şantiyesi denetimlerinde ise Girne bölgesinde 27 farklı müteahhit ve taşeron firma kontrolden geçti. İş sağlığı güvenliği denetimi yapılan inşaat şantiyelerinde tespit edilen eksiklikler için Çalışma Dairesi tarafından işverenlere yazılı uyarı yapıldı. 6 inşaat şantiyesinin faaliyeti ise işçi sağlığı ve iş güvenliği tüzüğü uyarınca insan hayatı için tehlikeli ve acil durumların varlığı gerekçesiyle Çalışma Dairesi tarafından durduruldu.